Zaten şunun şurası iftara kaç saat kalmış canım? Bahadır saat kaç?
3.
Kaç üç? Nasıl üç oğlum? Akşam oldu lan, emin misin?
Baba 3 işte bak.
Enişte, vallahi canın çekiyorsa yemeyeyim ya.
Yok oğlum ya, benim tutana da tutmayana da saygım var. Ayrıca bana ekstra sevap oluyor. İnşallah.
Enişte şuna bak ya. Yağ gibi eriyor mübarek ha.
Of Allah Allah.
Ne?
Allah Allah, ben günahım ne ya Rabbim.
Neye bakıyorsun?
Oruçluyken adam öldürmek orucu bozar mı? Enter. Gurp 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 mu? Oh, Hayati. Sen yaşamayı seviyor musun?
Seviyorum.
O zaman niye hala buradasın? Oğlum şeytan mı yolladı seni?